Evet arkadaşlar, bugün Soğucak Köyü'ndeyiz. Soğucak Köyü gezisi yapacağız. Hepinize iyi seyirler. Evet, şimdi buradan gidiyoruz. Burada bir çeşme var. Çeşmemize gidiyoruz. Çeşmemizde şu şekilde. Biraz sular kesik arkadaşlar. Sıkıntılı. Çeşmede de bir arıza olmuş. Böyle elinizi yıkayabiliyorsunuz işte. Evet arkadaşlar, böyle yol üstünde göstereyim. Burada bizim ev. Burada garajımız var. İçeride dedemin atölyesi falan var. İşte burası da bizim evin balkonu. Ee, orada oturuyoruz. Ee, orada su deposu falan var. Oradan suyumuzu alıyoruz. Evet, işte burada bir manzara var. Gün batımı şu an çok güzel gözüküyor. Burada traktörler traktörler var. Burada da dut ağacımız var. Buradan dut topluyoruz. Dutlar çok lezzetli oluyor. Güneş vuruyor, kusura bakmayın. Bakın dutlar dökülmüş.